Google işletme profilindeki olumsuz yorumlar yeni müşteriler için oldukça korkutucu olabilir. Günümüzde birçok sektörde rekabet çok üst düzeylerde seyrettiği için olumsuz yorumlar büyük oranda işinize negatif etki yaratabilir. Bunun önüne geçmek için bazı etkili yöntemler var. İlk etapta bu basit yöntemleri denediyseniz ve sonuç alamadıysanız veya denemenize rağmen yorumlar hala kalkmadıysa o halde devam edelim. Eğer hala bu yöntemleri denemediyseniz sağ üst kısma ilgili videoyu ekleyeceğim, o videoya geçiş yapabilirsiniz. Şimdi ilk olarak Google işletme incelemelerinizi yönetin sayfasına geçiş yapıyorum ve mail adresini onaylayıp devam ediyorum. Ardından işletme profilimi seçiyorum ve bildirdiğim bir incelemenin durumunu ve itiraz seçeneklerimi kontrol edin deyip ilerliyorum. Burada daha önce itiraz edip itiraza uygun olmayan seçeneği veya uygun olan incelemeleri görebilirsiniz.
Daha önce itiraz edip itiraza uygun olmayan seçeneği veya uygun olan incelemeleri görebilirsiniz.
Bizim amacımız olumsuz yorumları kaldırmak olduğu için uygun olan, yani itiraz edilebilir incelemeler deyip ilerliyorum ve yeniden itiraz etmek istediğim incelemeleri seçip devam ediyorum.
Bizim amacımız olumsuz yorumları kaldırmak olduğu için uygun olan, yani itiraz edilebilir incelemeler deyip ilerliyorum ve yeniden itiraz etmek istediğim incelemeleri seçip devam ediyorum.
Karşıma çıkan sayfada itiraz edilebilir ve seçtiğim incelemeler karşıma çıkıyor. Sayfanın altında ise itirazda bulunun deyip ilgili incelemeler için itiraz formu sayfasına yönlendiriliyorum. Burada itiraz konusunu doğru belirlememiz gerekir. Yorum konu dışı veya özel bilgiler içeriyor olabilir. O yüzden konu başlığı kısmı oldukça önemli ve sonrasında gelen olumsuz yorumun neden kaldırılmasını istediğimizi Google bizden detaylıca açıklamamızı istiyor. Nedenlerini eksiksiz bir şekilde girdikten sonra eğer istersek ve elimizde kanıtımız varsa konuyla alakalı, yani kaldırılmasıyla alakalı ek bir görsel ekleyip incelemeyi gönderebiliriz. Bunun dışında farklı olarak en az bu yöntem kadar etkili farklı bir yöntemden daha bahsedeceğim. Yeni videolar için takipte kalın ve eğer yorum kaldırma hizmetine ihtiyaç duyarsanız benimle iletişime geçin.